on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü dolayısıyla Şehit Binbaşı Zafer Kılıç Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin hazırlayıp sunduğu etkinlik gerçekleştirildi.
يا مدينة، يا قدس.
Etkinlikte konuşan okul müdürü Selçuk Üstündağ, Elazığ'da İngilizce ve Arapça dil eğitimi veren nadir kurumlardan biri olduklarını söyleyerek yabancı dil öğrenmenin öğrencilerin hayatlarına olumlu etki yaptığını ifade etti.
Okulumuz Elazığ'da dil eğitimi anlamında e, İngilizce ve Arapça e, dil eğitimini veren e, birkaç okuldan biri. Tabii ki dilin ne demek olduğunu bizler hayata atıldıkça çok iyi biliyoruz. Bir dünya, yani bir dil bir dünya demek. Dolayısıyla bildiğimiz ne kadar dil olursa bizlerin e, gelişimi açısından da çok faydalı, e, önümüze çok farklı imkanlar çıkarabilecek bir durum. Her insanın mutlaka bir yabancı dili de e, iyi derecede öğrenmesi e, biz biliyoruz ki e, çok faydalı bir e, olaydır.
Arapça öğretmeni Rıdvan Polatoğlu, on sekiz Aralık Arapça Günü'nün anlam ve önemine ilişkin bilgilendirmelerde bulundu.
Arapça İslam medeniyetinin hakim dili, can damarı, çınarı, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in dili ve İslam dininin dilidir. Bugün hadis, fıkıh, kelam, tefsir, akaid, içtihat, ilmihal gibi önemi tartışılmaz kaynaklarımızın özünü teşkil etmektedir. Bu haseple bizler Arapçayı, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ve mesajlarını doğru okumak, anlamak ve hayatımıza uygulamakla mükellefiz.
Etkinlik, öğrenciler tarafından okunan şiir, ezgi ve ilahilerin ardından sona erdi.
هان الوفاء وما هان الوفا فينا.
النجم تسعى بين وهج الغناء وزهو الجدال.
Yeryüzü bizimdir. Yeryüzü bizimdir. Kudüs bizimdir. Kudüs bizimdir. Bizimdir, bizim kalacak. Bizimdir, bizim kalacak.